Hallo und liebe Grüße aus der Türkei, aus Gaziantep. Wir sind hier gerade dabei, die Pakete fertig zu packen. Einmal für Essen, so viel gepackt mit zum Beispiel Bohnen oder Tomatenmark, mit Öl, mit allem, was man braucht. Auch reichlich davon mit Nudeln. Und dahinter sieht man auch das ganze Spielzeug und die Bücher, die auch für die Kinder sind und da verteilt werden. Hiermit möchten wir uns auch herzlich extra an der Gruppe Unsere Hand, Eure Glückseligkeit bedanken für ihre großzügige Spende und wollten euch damit zeigen, wohin das alles geht und dass sich das auch alles auf jeden Fall lohnt. Und nochmal herzlichen Dank für euren Einsatz und für eure Mühen.
Ramazanlar. Değerli dostlar, şu anda Antakya merkezde Narlıca mahallesindeyiz. Evleri yıkılan insanlar burada çadırlarda yaşıyorlar. Sizlerin bizlere emanet etmiş olduğunuz Ramazan gıda paketlerini, hijyen paketlerini burada onlara takdim ediyoruz. Katkılarınızdan dolayı herkese teşekkür ediyoruz. Buradaki insanların duasını aldınız. Allah razı olsun. Şimdiden hayırlı Ramazan bayramlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dostlar, hayırlı Ramazanlar. Şu anda İslahiye'nin Arfalı köyündeyiz. Buradaki vatandaşlarımız maalesef depremde evlerini kaybetmişler. Şu anda çadırda yaşıyorlar. Hepinize geçmiş olsun diyoruz. Allah sabırlar versin inşallah. Biz de sizlerin katkılarınıza yapmış olduğunuz ufak bir şeyi, hediyeyi kendilerine takdim edeceğiz inşallah. Rabbim hepimize bir daha böyle bir acı yaşatmasın hiçbirimize. İnşallah hep birlikte el ele bu acıları atlatacağız. İnşallah sağlam bir şekilde çıkacağız diye dua ediyoruz. Yanınızdayız. Allah sizden de razı olsun. Amin.
Acı sakin ol da şöyle masaya biraz yanaşmayın da rahat rahat orada.
İnşallah.
Getirsin.
Allah razı olsun.
Evlatlarınızı deprem yüzünü göstermesin.
Amin. Amin. Allah razı olsun. Allah da size sabır versin.
Allah da memnun
İnşallah millet olarak birlikte beraber aşacağız bunları inşallah. Allah razı olsun.
İnşallah Türk milletimiz güçlüdür, kuvvetlidir.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Hep birlik beraber.
Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Allah razı olsun.
Etmiyor, niyetliyiz, ama oruçluyuz. Allah'a çok şükür.
Elhamdülillah. Allah kabul etsin şimdiden. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.